대체 불가, 대체 불가. 내가 이 판을 싹쓸이해.
Oy maşallah, ne güzel giriş yaptı zalimin oğlu. Biz iki bin on altıda gördüğümüz bu şaheser düete tam yedi yıl sonra tekrar kavuştuk iyikilerim. Çok uzun zamandır bekliyordum. Size mutluluğumu anlatamam. Efsaneydi yine ikisi de. Yoongi nasıl gülerek izliyordu onu gelirken. Dün çıkacağına emindim Jimin'in. Şimdi de Namjoon ve Taehyung için dilek tuttum, amin deyin. Ama yarın Jin ve Hobi'mi de görmek istiyorum. Her hah başladığında Hobi'yi arıyor gözlerim. Allah'ım duy bu kulunu. Yoongi saç videodaki sözünü tuttu. Tam da dediği gibi Jimin'le Tony Montana sergiledikten sonra sahneyi ona bırakıp gitti. Jimin onun arkasından baka kalıp söylenmeyi de ihmal etmedi. Genellikle konserlerinde performans sergileyen bir konuk varsa onları selamlarsın. Ama o beni sahnede bırakıp gitti mi dedi. Ah Jimin, laf sokmasan şu çocuğa olmaz değil mi? Yoongi küfrettiği için agresif olduğunu düşünüp korkmuş. Ama siz armiler böyle keyif alıyormuşsunuz. Sizi görünce rahatladım dedi. Köpeği olduk abinin yavrum, sen de biliyorsun. Siz birbirinize didişmeden duramıyorsunuz değil mi? Aralarındaki ilişkiye bayılıyorum bunların. Jimin daha sonra o travmatik koreografiye sahip muhteşem Like Crazy şarkısını seslendirdi canlı billur sesiyle. Dansçı kızlar kaç gündür Hybe pratik salonundan paylaşım yapıyordu. Meğersem bunun içinmiş. Ben bu koreografiye alışamıyorum ya. Şu kızı aşırı kıskanıyorum iyikilerim. Jimin'e dokunurken elleri titriyor ya, benim de izlerken ellerim titriyor. Bu kadar temas yetmezmiş gibi yeni temas eklemişler. Kızın elini tuttuğu yerde dedim ne oluyoruz, bu yoktu. Gözlerim karardı birden. Yeni travmam oldu. O ellerinin güzelliği ve zarif tutuşu. Daha fazla konuşup kendime eziyet etmek istemiyorum. Ama Jimin işte o güzel kıvrımlı vücudu, meleksi sesi ve muhteşem aurasıyla hipnoz edip tokatı yapıştırdı bize. Ondan gelen her şeye şükür ama performanstan sonra da gitmemiş. Army'lerin arasında oturup konseri ve didişip durduğu çok sevdiği abisini izlemiş. Hem de o atletle. Ceketi madem çıkaracaktın sahnede çıkaraydın, biz de göreydik. Army'lerin arasında oturup bizi niye çatlattın ayrıca ömür törpüsü. Ben bir süre bu konserin etkisi altında olacağım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. İyikilerimi sizi morluyorum.